Herkese merhabalar arkadaşlar. İncila'yı kim kaçırdı? Naz Filiz Hanım'dan İncila ile kuzen olduğunu öğrendiğinde ne yapacak? Bütün ayrıntılar bu videomuzda olacak. Öncelikle Mete İncila'yı kurtarsın, diziyi çok seviyoruz, Sakla Beni asla final yapmasın diyorsanız eğer videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Mete İncila'nın kaçırıldığını fark ettiğinde çok sinirlenecek ve Kont Ziya ile birlikte İncila'yı kurtarma planları yapacaklardır. Naz ise İncila ile kuzen olduğunu daha yeni öğrenmişken kaçırıldığını duyunca çok üzülecek ve Atıf Bey'e bütün gerçekleri açıklama kararı alacaktır. Filiz Hanım ise İncila'yı kaçırma planı yapmıştı. Fakat İncila'yı kaçıranlar aslında Mete ve Kadir'le kavga eden kişiler çıkacak. Yani Çakal Seyfo denen adamla Kont Ziya karşı karşıya gelecek ve Ziya Bey İncila'yı kaçırmalarının bedelini ağır bir şekilde ödetecektir. Mete ve İncila'nın fotoğraflarını çeken gizemli kişi de bu ekipten çıkacak ve yakında Naz bu ikilinin arasındaki ilişkiyi öğrenecektir. Filiz Hanım Naz'dan İncila ile kuzen olduğunu her ne kadar gizlemesini istese de İncila kaçırıldıktan sonra küçüklüğünden beri beraber büyüdüğü, kardeşi gibi gördüğü İncila'yı kurtarmak için Atıf Bey ve Kont Ziya'ya gerçekleri açıklama kararı alacaktır. Naz, Mete ve İncila'nın arasındaki ilişkiyi öğrendiğinde ise ikinci şoku yaşayacak ve o zaman taşlar yerinden oynayacaktır. Sizce İncila'yı kim kaçırtmış olabilir? Fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda belirtiniz lütfen. Kanalımıza destek olmak için abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.